Merhabalar arkadaşlar. Biraz sohbet etmek istedim sizle. Çünkü bugün tam bir sene olacak ben Belçika'ya geleli. Belçika'daki işte yaşadığım anılardan, birkaç bir şeyden, nasıl geldiğimden, gelmek kolay mı, değil mi? Buraya geldiğinizde neler yaşarsınız? Duygusal açıdan, maddi açıdan nasıl, neler olur? Yani ben bunu bir senedir gözlemlediğim için bunları size anlatmak istiyorum. O zaman videoya başlıyoruz. Belçika'ya 19 Eylül 2022'de geldim ben. Geldiğimde farklıydı, insanlar farklı, hava farklı. Yani şöyle diyeyim, binaların yapımı zaten bir anda ilgimi çekmişti. Hepsi yan yana ve küçük küçükler falan, 2-3 katlılar falan. Onlar ilgimi çekmişti. İnsanlar, yani çevre olsun çok dikkatimi çekmişti bir anda. 2-3 ay evde kalmak zorunda kalıyorsunuz. Polisin gelip sizi kontrol etmesi için. Ondan sonra kimliğinizi aldığınız zaman iş hayatına atılabilirsiniz. Ama tabii bunda en başta diliniz olmadığı için veya diliniz varsa bilmiyorum. Benim dilim yoktu. Şu an pek az var yani. Anlayabiliyorum ama konuşamıyorum. En başta uyum kursuna gidiyorsunuz. Uyum kursunda birkaç ay geçirdikten sonra, yani buranın kurallarını, bazı terimlerini öğrendikten sonra diyeyim, yani bazı o şeyleri öğrendikten sonra ince detayları, uyum kursu bitiyor. Belli bir puan alıyorsunuz. O puanı geçtikten sonra uyum kursunuz bitiyor. Uyum kursu sertifikası veriyorlar size. Ben onu alamadım ama gidip alamadım. Burada Atlas diye bir kurum var. Oradan gidip alıyorsunuz. Bundan sonraki süreçte de dil kursuna başlıyorsunuz. O kurum ile iletişime geçip siz de, onlar da iletişime geçiyor sizle ama iletişime geçtikten sonra da dil kursuna başlıyorsunuz. Sizin evinizin yakınınızdaki bir çevrede size bir okul buluyorlar. O okulda başlıyorsunuz Flamanca öğrenmeye. Flemenkçe, Flamanca, Nederlands öğrenmeye. Ben ilk geldiğim zamanlar bayağı sıkıntı çekmiştim. Yani şöyle sıkıntı çekmiştim. Çevreye alışmaya çalışıyorsunuz. İnsanlar farklı. Yayadan geçerken hala Türkiye'deki alışkanlıklar olduğu için sağınıza solunuza falan bakıyorsunuz. Burada da bakıyorsunuz ama burada insanlar biraz daha yola atlıyor. Yani yaya geçidinde gerçekten yola atlıyorlar. Hiç bakmıyorlar sağdan sola. Yeşil yanıyor mu? Direkt atlıyor. Hiç fark etmiyor. Farklılık olarak bisiklet yolları mesela. Türkiye'de, yani ben Bursa'da yaşıyordum. Bursa'da biraz Nilüfer'de bisiklet yolları vardı ama insanların bisiklete olan kullanımı bu kadar fazla değildi. Ama burada aşırı fazla. Yani her yerde bisiklet görebiliyorsunuz. Herkes bisiklet kullanıyor. Her ulaşım bisiklet. Sabah anne baba çocuklarını okula götürürken önde böyle bir sepet gibi bir şey yapıyorlar veya arkaya. O sepetle okula götürüyorlar. Yani bizdeki o rahatlık, yani arabayla götürmek şeyini, kullanımını Diyelim. Adamlar bisiklete döküyor ve çok güzel, yani gayet de ve küçük yaşta bisiklete alıştırıyorlar çocuklarını. Bu çok güzel bir örnek. Nasıl geldiğimden bahsedeyim. Ben evlilik yoluyla geldim arkadaşlar. Buraya da onu onaylattırdık. 2-3 ay evde oturduktan sonra işe girdim. Şu an yaklaşık Aralık ayının ortasına başlamıştım işe. Yani yaklaşık 9 aydır falan çalışıyorum. İki tane canımdan öte yavrum var bu arada. Bana farklı gelen, yani Türkiye'de görmediğim, alışmadığım veya ne bileyim sizin de görmenizi istediğim şeyleri video olarak, olayları diyeyim, video olarak paylaşıyorum ve göstermek istiyorum yani. Geldiğim zamanki yalnızlık çok farklı buraya geldiğiniz zaman. Nasıl farklı? Tamam, ailem var. Sonuçta Türkiye'de yaşadığınız bir hayat var. O hayatı bırakıp buraya gelmek biraz duygusal çöküntüye uğrattırıyor. Şimdi diyeceksiniz mesela, ya gelsem işte ne var yani, o duygusal çöküntüye razıyım. Ama öyle olmuyor. İnanın bana öyle olmuyor. Artık bir yerden sonra, bir zamandan sonra buna alışıyorsunuz. Şu an ben alıştım. Onda sıkıntı yok. Ama o ilk aylarda, o 3-4 ay geçirdikten sonra burada bir böyle duygusal çöküntüye uğruyorsunuz. Ben neden geldim buraya? Yani keşke gelmeseydim. Neden buradayım? Ama ben o süreci çabuk geçtim hemen dedim. Ya Mehmet, geldim buraya bir şeyler katmak için, bir şeyler ilerlemek için. Yani kafamda kurduğum böyle cümleler ve sakin ol dedim. O anı hemen attım ve sildim kafamdan. Şu ana odaklan dedim. Ve şu an çok şükür elhamdülillah güzel bir yerdeyim yani. Çalışıyorum. Maddi olarak mesela hayatımda bir oyuncu bilgisayarım olsun isterdim. Aldım mesela. Bazı hedeflere ulaşmak için fedakarlık gerekiyor. İnanın bana fedakarlık gerekiyor. Mesela ben yeri geldiğinde arabayla gidiyorum işe, yeri geldiğinde bisikletle gidiyorum. Yani ama buradaki, şimdi belki büyük bir tabir olacak bu ama büyük bir söz olacak ama kimse yanlış anlasın istemiyorum. Biz Türkler olarak rahata alışmış bir milletiz. Şöyle örnek vereyim. Türklerin çoğu veya farklı yabancılar da diyeyim, bilmiyorum tamam mı? Ben kendi ırkımdan dolayı Türkleri tanıdığım için böyle söylemek istiyorum. Bizler şatafata ve bu rahat yaşama alıştığımız için veya onu istediğimiz için mesela bir Mercedes veya BMW'ye bindiğimiz zaman bizim hoşumuza gidiyor. Ama buradaki yaşayan, buranın halkı, Flamanlar öyle değil. Flaman'a normal bir araba verdiğin zaman da onu binebilir, gidebilir. Yani onun için o bir araç. Ama bizim için bir gösteriş oluyor. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Öyle bir ufak bir video çekmek istedim. Kısaca evlilik yoluyla geldim arkadaşlar. Kolay olmadı ama bir şeyler başarmak için dediğim gibi biraz sabır gerekiyor. Biraz uğraş gerekiyor.
Geldim, çalışıyorum. Elhamdülillah paramı da kazanıyorum. Ama bunlar ben biraz duygusal olduğum için biraz zorlandım mı? Evet, zorlandım. İnsan her şeye alıştığı gibi buna da alışıyor. Bu bir gerçek. İş konusuna gelirsek, iş konusunda şöyle arkadaşlar, ben dil çok bilmiyorum. Yani hatta hiç bilmiyorum. Okula bir süre gittim. Okul bitti, tekrardan okul başlayacak. Siz dilinize ne kadar önem gösterirseniz o kadar gelişirsiniz. Bu bir gerçek yine yani. Ama dil olmadan da burada geldiğiniz zaman en başta iş bulabilirsiniz. Burada yaşayan çok fazla Türk var. Gelip burada iş bulabilirsiniz, o işi yapabilirsiniz ama kazanacağınız parayı miktar olarak söyleyemem. Yani bu yaptığınız işe göre değişir. Ama burada işçiler güzel para kazanıyor. Yani hayat ideallerine göre, alım gücüne göre güzel para kazanıyorlar. Avrupa'da çok fazla yere gitmedim. Bir Paris'e gittim. Gezmeye fırsat bulamadım. Ama gezeceğim. Biraz daha işlerimi toparladıktan sonra gerçekten gezmeyi düşünüyorum. İtalya olsun, bir İsviçre olur, İsveç olur. Oraları gezmek istiyorum. Şu da var, Belçika kendi halinde stabil bir ülke. Kimse kimseye karışmıyor. Herkes işini yapıyor. Ve şunu çok seviyorum Belçika'da. Tanımadığınız bir insan sokaktan geçerken size gülümsüyor, selam veriyor. İşe gidiyorsunuz, kapıdaki görevli size gülümsüyor, selam veriyor. Tamam, belki bu Türkiye'de de vardır ama bu kadar değil ya. Yani ben Türkiye'de bunu belki de dikkat etmediğim için görmemiş olabilirim. Bakın yanlış anlamayın beni. Ama buradaki o saygı, sevgi, yani çocuklara karşı olsun, herhangi birine karşı bile olsa sürekli bir gülümseme, selam verme, bu alışkanlıklar olduğu için bu olayı seviyorum yani. Ve şu da var, her yerde olduğu gibi belki de kiralar pahalı. Gerçekten kiralar pahalı. Kısaca şöyle söyleyeyim. Maaşın yarısı kiraya gidiyor. Böyle işte, yani sohbet havasını anlatmak istedim. Biraz muhabbet etmek istedim. İçimdekileri biraz dökmek istedim ama tam dökemedim sanki. Zorlandığım birkaç bir şey tabii ki de dil. Buranın yolları da biraz garip. Tek şeritli yollar falan. Aslında zorlanacak bir şey yok. Sakin biriyseniz, uyum gösteren biriyseniz buraya çok rahat uyum gösterebilirsiniz. Çünkü stabil bir ülke burası. Siz uyum gösterirseniz insanlar size çok daha iyi uyum gösteriyor. Burada rahatsızlık istemiyor insanlar. Rahat bir yaşam istiyorlar ve başlarının ağrımasını istemiyorlar. Bu kadar. Şöyle bir anımdan bahsetmek istiyorum. Yazın ben burada çalıştım. 1800 euroya yakın bir tatil parası aldım. Ama bu 1800 euronun 1000 eurosu vergi olarak gitti ve bana kalan 800 euro. Bunu biraz anlamamıştım. Çünkü şöyle 1000 euro yüksek bir miktar ve bana kalan 800.
Buradaki insanların şikayetleri aslında vergi. Yani Türkiye'de nasıl vergi sistemi yüksekse, vergi ne kadar yüksek alınıyorsa burada da vergi, insanların canı vergiden zaten sıkılıyor. Başka bir şey değil yani. Ev kirası ve vergi. İnşallah bir sonraki videolarda daha iyi anlatırım. Veya sizin sorularınız varsa cevaplarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Geçen sene bu zamanlar bir mağazada çalışıyordum. Bu sene buradayım. Seneye nerede olurum bilmiyorum. Bunu Mehmet'e söylüyorum şu an. Nerede olursun bilmiyorum. Ama seneye daha iyi yerlerde seni görmek istiyorum. Daha iyi bir işte olur. Maddi olarak daha iyi bir kazanç olur. Seni daha iyi yerlerde görmek istiyorum.